Günaydın Halim abi.
At o jikleti ağzından.
Yuttum abi.
Sıradaki haberimiz Ancient Chewing Gum Reveals Stone Age Diet. Ancient dediğimiz antik dönem anlamına geliyor. Yani çok eski dönemlere ait anlamına geliyor. Chewing gum da sakız. Şimdi antik döneme ait sakız bu taş devri beslenmesiyle ilgili bir takım bilgileri ortaya çıkartıyor. Şimdi bir takım bilgileri ortaya çıkartıyor. Eklemeler yaptım. Yapmam gerekiyordu. Çünkü buradaki Stone Age diet dediğimiz zaman şimdi taş devri beslenmesini ifşa ediyor, ortaya çıkarıyor demem yeterli olmazdı. O yüzden böyle bir girizgah açıklama yaptım. Toparlayalım. Ancient dediğimiz kadim, antik dönem, chewing gum, sakız, reveal böyle bir şeyi ortaya çıkarmak. Böyle üzeri örtülü olan bir şeyin ortaya çıkarılması. Stone Age Diet'te taş devri beslenme.
Unveil kelimesi de kullanıyorlar. Onu
Unveil, evet onu da ekleyelim.
hı.
Unveil kelimesi.
Veil peçe demek. Unveil açılması anlamında.
Unveil'de evet o peçenin yani şeyin açılması anlamına gelen bir unearth.
Unearth mesela o da kullanılıyor onda.
Aa güzel, unearth anlamına da geliyor.
Hı.
Reveal bir şeyi ortaya çıkarmak anlamına geliyor.
Earth aynı zamanda toprak anlamında, unearth böyle ortaya çıkarma gibi.
Ortaya çıkarmak, evet.
Hı.
Pekala, okuyorum. What did people eat on the west coast of Scandinavia 10,000 years ago? Bundan 10.000 yıl önce İskandinavlar, bu daha doğrusu İskandinavya'nın batı kıyısında yaşayan insanlar ne yediler? Valla ne yedilerse <laughs> güzel şeyler yemişler. Çok uzun boylular. Adamlar böyle fizikleri olsun hani şey olarak bayağı iyi durumdalar.
Özellikle şu anda
Demek ki bu hakikaten bu <laughs> çok o zaman yaramış yedikleri.
yaramış. Sakız yaramış demek ki.
Sakız yok, sakız mı yaramış? <laughs> Sakızdan beslenmede ne yediklerini buluyorlar canım.
<laughs> Bilmiyorum abi.
Sakız yaramamıştır herhalde.
Tamam yani <laughs> bilmiyorum artık ne yaramış ama yani ne yedilerse yaramış.
Yani <laughs> balık falan yemişler diye tahmin ediyorum.
Mutlaka tabii.
İskandinavya falan orada.
Tabii. Sadece sakızla olacak iş değil bu iş.
Evet. Şimdi merak ediyorum bakalım ne yemişler.
Tamam.
<laughs> A new study of the DNA in a chewing gum. Buradaki DNA yani sakız üzerinde bulunan bir DNA demiş. Shows that deer, deer dediğimiz geyik, trout, alabalık and hazelnuts were on the diet. Evet, beslenmelerinde toparlayalım. Bu yeni yapılan bir çalışmada onların DNA'sında, daha doğrusu sakızda bulunan DNA'da neler bulunmuş? Geyik bulunmuş, geyik eti, alabalık bulunmuş, fındık bulunmuş. Geyik, alabalık bizim Antalya'ya da aslında <laughs> özgü olmuş oluyor. Şimdi fındık Karadeniz, tamam, yani bizim aslında hani alabalık çiftlikleri falan da vardır ya bizim orada Finike'de, Kumluca'da böyle Kaş yukarılarda böyle ya, Çatallar mıydı orası?
Fındık da Karadeniz. Hı hı. Hı. Evet.
Orada olan bir fındıktan biz şey yapamıyoruz, kurtaramıyoruz yani. Fındığımız yok bizim. Fındık <laughs> yukarıda kalıyor birazcık da. Karadeniz'de kalıyor ama bunları yemişler.
Hı hı.
Ama biz geyik yemiyoruz. Yani geyik hani orada bir var belki ama Antalya'da tüketmiyoruz. Aklıma ben evet
Fındık ne alaka onu tam çözemedim. Çünkü fındık ana vatanı Çin diye biliyorum.
Ve Karadeniz'de sonuçta bir üretim var, bir ekim var ama oraya nasıl gitmiş?
Orada nasıl yetişti değil mi yani? 10 bin yıl önce nasıldı acaba iklim orada?
İlginç.
Nasıl gitmişten zaten hani iklim gereği hani sanki orada fındık belki yetişmez gibi. İskandinavlar da yazın fındığa gidiyorlar mıydı acaba? <laughs> Bahçede toparlama. Böyle bu sene fındık para etmedi.
Değil mi? Fındığa.
Peki devam ediyorum. It also shows that one of the individuals had severe problems with her teeth. Bir de bu araştırma, it dediğimiz burada new study var ya, ondan bahsediyoruz. Aynı zamanda gösteriyor ki oradaki yani bireylerden, oradaki yani sakız örneklerinden çıkartılan bir tane birisinin dişleriyle ilgili ciddi problemleri olduğunu görmüşler. Bunlarla ilgili herhangi bir çıkarım yok.
Evet, bu.
Yani dişleriyle ilgili aslında hani balıktan, geyikten ve fındıktan, belki fındık kırmaktan olabilir mi bilmiyorum.
Hı.
Sürekli çatır çutur onunla ilgili olabilir yani. Aklıma direkt o geldi şu anda ilk etapta.
Severe burada önemli. Severe, serious'la eş anlamlı olarak kullanılabiliyor.
Evet.
Değil mi? Serious, severe problem, severe headache.
Hı. Evet, daha önceden de sağlık haberlerine geçmişti. Hep böyle severe problem, severe issues, böyle hep böyle severe kelimesi çok karşımıza çıkıyor.
Hı.
Şimdi Türkçesine bir bütününe bir bakalım. Öyle tamamlayalım. Sen okuyorsun tabii.
Tamam. Antik döneme ait bir sakız, taş devri diyetinin nasıl olduğu hakkında bilgi verdi. İnsanlar 10.000 yıl önce İskandinavya'nın batı kıyısında ne yiyordu? Bir sakız üzerinde yapılan yeni bir DNA çalışması diyette geyik, alabalık ve fındık bulunduğunu gösteriyor. Bu aynı zamanda bireylerin birinin dişleriyle ilgili ciddi sorunlar yaşadığını da gösteriyor. Burada gösteriyor, gösteriyor gibi çevirdik. Çünkü ikisinde de show ve show diyordu.
Hı.
Orada bağlı kaldık çeviriye. Onun için biraz böyle anlam akıcılığı düştü ama yani en mantıklısı bu şekilde oldu.
Evet. Evet. Burada şeyi de söyledim mi hatırlamıyorum. Şimdi diyet dediğimiz aslında hani sağlıkçılar zaten biliyorlardır. Hani beslenmenin ta kendisi. Yani yoksa bir hani perhize girme, rejime girmekten bahsetmiyoruz.
Tabii. Diyetteyim değil o yani.
Diet dediğimiz zaman İngilizce'de biz de bunu bu şekilde aynı şekilde aldık.
Yeme alışkanlığı aslında.
Yeme alışkanlığı, evet, yani İskandinav diyeti, Akdeniz beslenme şekli, beslenmeden bahsetmiş oluyoruz aslında.
Hı.
Diyet bunun daha bilimsel adı olmuş oluyor. Evet, tamamladık sanırım. Tamam, başka bir şey yok.
Evet, burada başka söyleyeceğimiz ekstra bir kelime yok.
Evet.
Evet, tamamdır.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere.